Sevindi sırlarım duydu şanın sesini duydu. Sevindi sırlarım duydu şanın sesini duydu şanı. Sevdiğim hazırlanmış yayla elbisesini, kırmalı fistanları dönmüş peştemalları, nasıl yürüsün sevdam o yayla yollarını, sevdam doyfadan açtı ben de onun peşine, yarım doyfadan açtı ben de onun peşine, oturduk çimenlere sabahın güneşine, sabahın güne.
Var ol!
Oturduk çimenlere sabahın güneşine sabah. Oh!
Kadırgada gibi.
Yayladaki gibi.
Ha, açıları katırcıları ışımadan geçerler ışımada. Ha, açıları katırcıları ışımadan geçerler ışımada. Hocanın sularından saparlar su içerler, ekmek kıranlarında gördük birbirimizi, kara kırsak yok kuşu kurutu dizimizi, foldera bula musun Tonya'yı dola, musun foldera bula musun Tonya'yı dola, musun sevdam eli ocağında şeker akıla, musun şeker akıla.
Of!
Yarım el ocağında şeker akıla, musun şeker akıla. Oh!
Ey gidi fındıklıklar, ey gidi yeni sular, ey gidi. Ey gidi fındıklıklar, ey gidi yeni sular, ey gidi. Yeşil çimenlerinde horon etti mi, kızlar göz suyun suyuna tat veriyordu. Rıklar ısızlatmış orayı, yapılan yeni yollar aha kise kise başladı yağmur, kise senle yettiklerimin dilin olsa da dese Ali meydanlarında soğuk rüzgar başladı, unutamam dağları, ne günlerim vardı ne günlerim. E, unutamam dağları, ne günlerim vardı ne günlerim var. Oh oh!
Şıkır şıkır.
Oh! Ha, Ali meydan suyunu ben içtim kana kana beni. Ha, Ali meydan suyunu ben içtim kana kana beni. Ha, açlık yerinden bile ya bakın eska laya Jordan'a da ho ronda baktım sevdam yok. Odu neylesin güç cuvaz müşterisi çok. Odu gene coşkunla kıyı Jordan'a onlukları gene coşkunla kıyı Jordan'a onlukları şahit olsun kız bize yaylaların dağları yaylaların.
Hop hop hop.
Şahit olsun kız bize yaylaların dağları yaylaların.
Var ol.
Oh! Yak yak!
Şimdi acı su da girdi.
Oh oh!
Ya bak kadırga işin almaya Hollanda gurbet elden gelin gurbet elde. Ya bak kadırga işin almaya Hollanda gurbet elden gelin gurbet elde. He oçunun haftasını her gün hesap ediyor, her gün hesap. Oçunun haftasını her gün hesap ediyor, her gün hesap. Mayıs ayında başlar bizim köyün işleri, bizim köyün. Haziranda göç eder yaylaların göçleri, yaylaların. Haziranda göç eder yaylaların göçleri, yaylaların. Diş ettik yerinle mendili, mendili, mendiliyle cemberi mendiliyle. Diş ettik onunla mendili, mendili, mendiliyle cemberi mendiliyle. Kadırgaya yukarı giderdik geri geri giderdik geri. Kadırgaya yukarı giderdik geri geri giderdik geri. Kadırganın başına yazı yazdım taşına yazı yazdım. Gelen geçen okusun neler geldi başıma neler geldi. Gelen geçen okusun neler geldi başıma neler geldi ba. Oh! Ah kadırga kadırga cuma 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 gelmedi mi cuma gel. Ha ah kadırga kadırga cuma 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 gelmedi mi cuma gel. E kız senin yalanın daha tükenmedi mi daha tüken. E kız senin yalanın daha tükenmedi mi daha tüken. E Kadırga yok diyorlar, nereye gidiyorlar, nereye gidiyor?
Ya bunu ben de yapardım abi.
Kadırga yok diyorlar, nereye gidiyorlar, nereye gidiyorlar?
Yukarı yukarı yukarı. Kapıyı aç kapıyı.
E kadırganın başında donanma ediyorlar, donanma ediyorlar. E kadırganın başında donanma ediyorlar, donanma ediyor. Oh! Oh! Oh!
Çift bas çift. Ha? Soner'in türküsü ha.
Gel gel.
Biliyorum biliyorum. Elbisem var.
Muhammed. Yeri de boşalt. Çok güzel. Niye atmadın onu?
Oh! Oh!
O düştü. Ha, çektim, kendi düştü.
Tabii. Muhammed bunu yukarı çekiyorum biliyorsun da.
Çok güzelsin anladım, oy, çok güzelsin anladım.
Tamam tamam ben de.
Çok güzelsin anladım, oy, çok güzelsin anladım. Sen geldin kuzu kuzu kız, ben sana yalvarmadım.
Ben sana yalvarmadım.
Sen geldin kuzu kuzu kız, ben sana yalvarmadım. Elbisen var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşıyorum gündelik. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşıyorum saatlik.
Saat yok.
Yok.
Neydi? Davut Başkan ne diyor?
Yok. Sabah sekize kadar buradan kalkmak yok.
Sen yazdın, sen oynadın da çok seven aşık kadın.
Ne? O altta mı?
Sen yazdın, sen oynadın da çok seven aşık kadın. Ah benim deli gönlümde güzelliğine kandın. Vay benim deli gönlümde güzelliğine kandın. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşıyorum gündelik.
Bak Osman abi geldi ha.
Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik. Ben artık sevdaları da yaşar oldum gündelik. Ayşe!
Ayşe.
<laughs> Bir şarjör mermi borcum var sana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zannettin ki Osman beni yutur. Ben elinde yüzü görüyorum.
Abi hoş geldin.
Sağ ol abi. Sen de hoş geldin.
Eyvallah abi.
Hep dolaştın peşimde kız, emanet biri gibi. Hep dolaştın peşimde oy, emanet biri gibi. Ben yıkarım çıkarsın da elimin kiri gibi. Ben yıkarım çıkarsın kız, elimin kiri gibi. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik.
Cepleri delik delik.
Ben artık sevdaları da yaşar oldum gündelik. Elbisem var senelik yar, cepleri delik delik.
Sana bir bak.
Ben artık sevdaları da yaşıyorum saatlik.
Sana bir.
Var ol Nizam abi, var ol.
Okan. Sen pakozunu ver bana.
Öz alanda giyeyim bak şimdi öyle rahatım ya.
Sen de. <laughs> Bana mı geliyor? Bu alana olsun.
Biraz daha dökeyim mi?
Hadi. Tamam.
Hani eller, hani eller.
Senden ayrılınca yar kalmadı benden neşe.
Tamam. Koy onu dolaba.
Senden ayrılınca yar kalmadı benden neşe.
Arabaya bin. Arabaya bin.
Yaktın kül ettin beni de kaybana bak Ayşe.
Arabada çanta var. Çantanın içinde cüzdan var. Bir kona bir tane yüzük var. Al bana.
Yaktın kül ettin beni de kaybana bak Ayşe. Evlerinin önünde şişe asılı şişe. Ne dedim de ben kandım söylesene Ayşe. Ne dedim de kıskandım da söylesene Ayşe. Hop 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 hop.
Gidi beni bu Ayşeler.
Biz alalım. Lütfen.
Osman abi hoş geldin.
Seni seviyorum.
Kuş konuyu konuyu helvanın dallarına. Kuş konuyu konuyu ayvanın dallarına.
Hayvan.
Bırak havu kocanı kız ben gireyim koluna. Bırak havu kocanı da ben gireyim koluna. Bahçesinde cilimi kufa kesmiş belini. Kışın vaz olacaksın bizim evin gelini. Ha buradan aşağı yallah kıratım yallah.
Gelmesin.
Bizim evde gelin yok sen olursun inşallah. Bizim evde gelin yok sen olursun inşallah. Şav şav tatlım şav.
Şov, şov, şov. Vallahi şov, billahi şov.
Hadi bakalım.